Herkese merhaba, ben Gülşah, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bol çikolatalı bir brownie yapacağız sizlerle. Tam olarak çikolatayı doyuracak bir tarifle geldim. Hemen malzemelerimi sayarak başlayalım. Öncelikle 2 orta boy yumurta kullanacağım. 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı un, biraz çilek, 100 gram bitter, 100 gram sütlü, 1 paket vanilya, 200 gram tereyağım var. Öncelikle yumurta ile şekeri beyaz hale gelesiye kadar çırpalım. Bir yandan da ocağımızı, tereyağımızı alalım, erisin. Daha sonra sırayla diğer malzemeleri ilave edip bir mikser yardımıyla bunları çırpalım. Evet, tereyağımız eridi. İçerisine 100 gram bitter çikolata ve 100 gram sütlü çikolatamızı ilave edelim. İyice erisiye kadar bunları da karıştıralım. Harcımız bu gördüğünüz kıvama gelecek. İçerisine erittiğimiz çikolataları yavaş yavaş ilave edelim ve hızlı bir şekilde karıştıralım ki yumurtalarımız pişmesin. Çikolatamızı harcımızın üzerine ilave ettikten sonra en son kalan unumuzu da yarım su bardağı unumuzu ilave edelim ve yavaş yavaş karıştıralım. Hepsini birden dökmeyelim. Bu verdiğim ölçüler küçük bir borcam içinde. Brownie bu sefer çilekli olarak tercih ettim. Vişneli de çok güzel oluyor. İstediğiniz meyve kullanabilirsiniz. Fırın ayarım 175 derecede 30-35 dakika. Biz brownie sufle tadında sevdiğimiz için içi birazcık daha akışkandır.
Arkadaşlarım afiyet olsun diyorum. Ellerinize sağlık. Videomun altına beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim.